Ben sessizce giderim demişti şair. Kimseyi kırmadan, üzmeden giderim. Ne yağmurda ıslanan saçlarımı silerim, ne de yağan kar tanelerine küserim. Ben gidince hayatın devam edeceğini bilirim demişti. Vazgeçilmeyen kimler kimler toprak olup gitmişti. Dünyaya çivi çakacağım sözleri çoktan geçmişti. Gidince büyük değil, küçülüp de giderim dedi şair. Tozu dumana katmadan yavaş yavaş, ağır ağır, bundan sonra bağırsam da kime kahır. Kalemi kağıdımı da yanıma alır, usul usul mürekkebime bakıp hayaller kurarak giderim. Ardımda ne para ne şöhret, sadece iki mısra bırakırım. Düşünmeyene bir şey demem, anlayana çok şey anlatırım. Gözlerimi ufka diker, kalemimi tek yoldaş sayarım. Gidişimi gözyaşlarına değil, mürekkeplere anlatır giderim. Gidişim kimseye ağır gelmez. Zaten zayıf da bir insanım. Sessizliğin eşliğinde ben çok yol alırım. Yolda belki birkaç kuş, bir de karıncaya uğrarım. İnsanlardan ne kadar sıkıldığımı belli etmeden giderim. Dağın başında bir mağarada gökyüzünü izlerim. Umut artık kara leke. Yarını düşünmeden gezerim. Beklemekten çok sıkıldım. Şimdi hareket etmeliyim. Ev iş arasında mekik dokuyanlara aldırmadan giderim.